Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Kıymetli kardeşlerim, Ezheri kitabından merfu olan isimlerden bahsediyorduk. Failden bahsettik. Naibi faile giriş yapmıştık. Naibi failden bir nebze bahsettik. Naibi fail arkadaşlar, fiil kendisine nispet edildiği zaman fiilde bir değişiklik olur. Ondan bahsedecek musannif şarihle beraber. Bakalım mazi veya muzaride ne gibi değişiklikler olacak? Metnimize bakalım arkadaşlar. Fe in kâne el fi'lu madiyen, naibi faili ref eden fiilimiz mazi olursa, mazi bir fiil olursa yapılacak olan işlem nedir arkadaşlar? Dumme evveluhu, evveli zammelenir ve kusre ma kable ahirihi, sondan bir öncekisi de kesrelenir. Tahkiken nahvu duribe de olduğu gibi evveli zammelenmiş, sonra sondan bir öncekisi de kesrelenmiş. Aslında darebeydi. Ev takdiren veya takdiren böyledir. Ke qile ve bi'a ve şudde gibi. Normalde takdiri nedir bu fiillerin arkadaşlar? Fiili mazidir hepsi. Sahih olan fiile kıyas edeceğiz. Evet, aslı kuvile ve buyi'a ve şudideydi. Bir takım ilaller yapıldı bunlarda. Ve in kâne mudari'an, eğer fiilimiz muzari olursa dumme evveluhu, evveli zammelenir ve futiha ma kable ahirihi, sondan bir öncekisi fethalanır. Tahkiken örnekte olduğu gibi nahvu yudrabu da olduğu gibi. Ev takdiren yahut da takdiren evveli zammeli sondan bir öncekisi fethalıdır. Nahvu örneğimiz yukalu, aslı yukvelu ve yubayu yuba'u yubya'u ve yuşeddu yuşdedu idi. Bunlarda da arkadaşlar e, illetli fiiller olduğundan dolayı bir takım değişiklikler yapılmıştır. Ve sekete an fi'lil emri, musannif emri hazırdan bahsetmedi, sukut etti. Li'ennehu la yubna lil mef'uli. Çünkü meçhul için bina edilmez emri hazır. Ve huve ey el mef'ulü lezî lem yusemma fa'iluhu. Naibi faile gelince arkadaşlar bu bir tabirdir. El mef'ulü lezî lem yusemma fa'iluhu. Faili zikredilmeyen mef'ul. Buna naibi fail de diyebilirsiniz. Meçhul için bina edilmiş de diyebilirsiniz. Ala kısmeyni, iki kısım üzeredir. Kısmun zahirun ve kısmun mudmarun. Kema tekaddeme fil faili, failde de geçtiği gibi zahiri isimler naibi fail olduğu gibi damirler de naibi fail olur.
Fail oldukları gibi. Fezzahiru, zahire gelince el musnedu ileyhi el madi, madinin kendisine isnat edildiği zahiri isimden bahsediyoruz şu anda. Nahvu kavlike, sözünde olduğu gibi duribe zeydun derken duribe zeydun, Zeyd dövüldü. Duribe fiil mazidir, meçhul için bina edilmiştir. Zeyd zahir bir isimdir. Burada failin yerine kaim olmuştur. Niyabeten artık failin e, bir takım özelliklerini almıştır. Merfu olmuştur, umde olmuştur. Bidammi dadi ve kesri ra'i, dam, dadı dammeliyoruz, ra'yı da kesreliyoruz. Ve i'rabuhu, i'rabına gelince arkadaşlar duribe fi'lun madin, fiili mazidir. Mebniyun, mebnidir. Yani bina edilmiştir. Niçin? Lima lem yusemma failuhu, faili zikredilmeyen mef'ul için bina edilmiş. Ve zeydun kelimesi ise mef'ulun mef'ulun ma lem yusemma failuhu, faili zikredilmeyen mef'uldur. Ve yusemma eyden naibel faili, naibi fail diye de isimlendirilir. Vel musnedu ileyhi el mudari'u, peki kendisine fiil muzari nispet edilen zahir naibi faile gelince nahvu kavlike, senin sözünde olduğu gibi yudrabu zeydun, Zeyd dövülüyor, dövülecek. Bi dammi evvelihi, evveli dammeliyoruz. Ve fethi ma kable ahirihi, sondan bir öncekisini fethalıyoruz. Ve i'rabuhu, bunun i'rabı yudrabu fiilun mudari'un, fiili muzaridir. Mebniyun, bina edilmiştir. Lima lem yusemma failuhu, faili zikredilmeyen için bina edilmiştir. Ve in şi'te kulte, istersen şöyle söyle. Mebniyun lil mef'uli, mef'ul için bina edilmiştir. Ev lil meçhuli, veya meçhul için bina edilmiştir de. Ve zeydun, Zeyd kelimesi ise naibun anil faili, failin naibidir. Ev yahut da şöyle söyle. Mef'ulun lima lem yusemma failuhu, faili zikredilmeyen mef'uldur. Ve la farka fil fi'li beyne en yekune mücerreden kema merre ev meziden. Normalde sülasi mücerretlerden örnek verdi. Hem mazide de hem muzaride de fiilimizin mücerret olmasında ev meziden yahut da mezit olmasında fark yoktur. Nahvu kavlike, Me, e, mezitlerden de örnek verelim diyor. Ukrime amrun. Evveli zammelendi, sondan bir öncekisi kesrelendi. Amr ikram edildi. Bidammil hemzeti ve kesri rai. Hemze dammelendi, ra kesrelendi. Ve yukramu amrun. Sülasi mezit. Yukramu amrun, amr ikram olunur, olunacak. Bidammi bidammil ya'i, ya'nın zammesiyle ve fethir ra'i, ra'nın da fethasıyla okunur. Ve i'rabuhuma ala ala vezni ma merre ala vezni ma merre kablehuma. Bunların i'rabı da aynen yukarıdaki fiillerin i'rabları gibidir. Ve kısma bakiye ala aksami zahiri el mutakaddimeti fi babil faili. Ve kıs kıyas et ma bakiye, geri kalanları, örnek vermediklerimizi neye kıyas et? Ala aksami zahiri, zahirin kısımları üzerine kıyas et. El mutakaddimeti, o zahir kısımlar ki geçti, fi babil faili, fail babında geçti arkadaşlar. Yani hepsini bir daha tek tek örneklendirmeyeyim. Vel mef'ulü lezî lem yusemma failuhu el mudmarama. Zamir olan naibi faillere gelince kısmani, bunlar da iki kısımdır. Muttasilun ve munfasilun. Muttasıl olanlar var, munfasıl olanlar var. Fel muttasilu isna aşara. Muttasıl olanlar on iki tanedir. Munfasıl olanlar gibi. Nahvu kavlike duribtu, ben dövüldüm. Durbe fiili mazi binayı meçhul, tu naibi faildir. Bi dammi dadi ve kesri ra'i. Dadı dammeliyorsanız ra, e, ra'yı da kesreliyorsunuz. Ve dammi ta'i, ve ta'yı da dammeliyorsunuz. Ve i'rabuhu, i'rabına gelince duribe fi'lun madin, fiili mazidir. Mebniyun lil mef'uli, mef'ul için bina edilmiştir. Ve ta'u el mezmumetu, zammeli ta'ya gelince damirul mütekellimi, mütekellim damiridir. Vahdehu, sadece mütekellim ifade eder. Fi mevdi'i ref'in, ref yerindedir. Ala enneha mef'ulun lima lem yusemma failuhu, faili zikredilmeyen mef'ul için bina edilmiştir. Ve duribna ve duribna biz dövüldük. Bidammi dadi ve kesri rai. Ve i'rabuhu, peki i'rabına gelince duribe fi'lun madin, fiili mazidir. Mebniyun, bina edilmiştir. Lima lem yusemma failuhu, faili zikredilmeyen mef'ul için bina edilmiş. Ve na damirul mütekellimi, mütekellim damiridir na. Ve ma'ahu gayruhu, başkaları da var mütekellimle beraber. Evil muazzami nefsehu, yahut da nefsini tazim ediyordur, yüceltiyor. <clears throat> Ve na, buradaki na ise fi mevdi ref'in, ref yerindedir. Ala ennehu Mef'ulu ma lem yusemma failuhu, naibi fail için e, yani naibi faildir, daha doğrusu faili zikredilmeyen mef'ul olmak üzere mahallen merfudur. Ve durup duripti duripti müfred müennes muhataba bir bayandan bahsediliyor. Duripti, dövüldün. Bi dammi dadi ve kesri rai ve ta'i el müsennati fevka, üstten iki tane noktalı olan tay, tayı da ifade ediyor burada. Ve i'rabuhu, i'rabı nedir? Duribe fi'lun madin, fiili mazidir. Mebniyun lil mef'uli, meçhul için bina edilmiştir. Ve ta'u el meksuretu, kesreli olan ta'ya gelince damirul muhatabeti, müfret müennes muhataba damiridir. Fi mevdi'i ref'in, ref yerindedir. Ala enneha mef'ulun ma lem yusemma fa'iluhu, faili zikredilmeyen mef'ul olmak üzere mahallen merfudur. Ve duribtuma bi dammi dadi, ikiniz dövüldünüz manasında. Ve kesri rai ve dammi ta'i el müsennati fevka, üstten iki noktası olan ta'nın da dammesiyle okunuyor. Ve i'rabuhu, peki bu kelimenin i'rabına gelince duribe fiilun madin, fiili mazidir. Mebniyun lil mef'uli, mef'ul için bina edilmiştir. Ve ta'u el mezmumetu, zammeli olan ta'ya gelince el muttasiletu bil fiili, fiile bitişik olan, dammeli olan ta'ya gelince damirul müsenna el muhatabi, muhatabın tesniye damiridir. Mutlakan müzekker de olabilir, müennes de olabilir. Fi mevdi'i ref'in, ref yerindedir. Ala enneha mef'ulun ma lem yusemma failuhu, naibi fail olmak üzere mahallen merfudur. Vel mimu vel elifu, peki oradaki mimle elifin görevi ne? Alametun alet tesniyeti, failin tesniye olmasına alamettir. Ve duriptum, duriptuma gelince arkadaşlar bir dammi dadi ve kesri rai ve dammi ta'i el müsennati fevka, ta'nın da dammesiyle arkadaşlar el muttasileti bil mimi, artı mime muttasıldır, bitişiktir. Ve i'rabuhu, i'rabına gelince duribe fi'lun madin, fiili mazidir. Mebniyun lil mef'uli, meçhul için bina edilmiştir. Ve ta'u el mazmumetu, buradaki ta'ya gelince zammeli olan taya el muttasiletu bil fi'li, fiile bitişik olan zammeli E, ta'ya gelince damiru cem'i zukuril muhatabine, cemi müzekker muhatabı ifade eder. Fi mevdi ref'in, ref yerindedir. Ala enneha mef'ulun ma lem yusemma failuhu, naib fail olmak üzere. Vel mimu alametul cem'i, mim de cemi ifade eder arkadaşlar. Derken burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.